Hadi
Yalayacağım kanka. Paspas çekeceğim.
<laughs>
Hadi.
Gene Jet'e. Bılı bende, bılı bende, bılı bılı bende.
Let's go.
Ne alsam aldım ya Jet şey.
Bundan sonra bir tane daha oynuyoruz değil mi beyler?
Ben de Jet Evet.
Evet.
Phoenix aldım abi.
Abi şu Alex bu maç yenilse de bayağı moral motivasyon olsa. Bunu bizim bayağı böyle 13-0 falan kazanmamız lazım ama.
Hadi gidelim
Hadi o zaman. Hadi kazanalım.
Peki şeye mi bakıyorlar tiebreak'te? Herkesin ya totalle mi bakıyorlar? 3 maça da mı bakıyorlar?
Sözüm meclisten dışarı.
Yani öyle olur büyük ihtimalle.
Falan
Teçhizat lazım.
Ferit Long'a mı gidelim direkt? Ne diyorsun?
Nereye alıyoruz?
Beyler bence şeyi yapalım ya. Alper slow atsın, B'ye gitsin. 3B yapalım. Ne diyorsunuz?
Onu nereden atıyorduk lan? Dur.
Slow atsın B'ye gitsin lan.
Kanka.
Ha.
Şuradan aynen ona bakarak.
Biz, Tamam, biz Mito ile A'da duralım.
Ben B oynuyorum galiba.
Siz B'ye gidin.
Tamam.
Ferit atacağım ama faillersem söylesene bana.
Nereye kanka?
Diyoruz mu short'tan Berk?
Tamam kanka.
Kanka sonuna kadar agro bunlara. İstiyorsan atalım piki.
Ben bir longa smoke atayım. Bence long gelmezler.
Mito ben bir açılalım mı? Gel bir bakalım şuradan mı?
Tamam abi.
Solu bir depremledim.
Geldi mi Ferit, attım.
bura. Geldi kanka, sağ ol. Mito pushla kanka, pushla. Oradan pushla.
B bunlar.
Daha var.
Bir B B B B. Evet. İki tane daha vardı. Hem her şeyi yapabilirler. Alper daha girmediler. Daha girmediler.
Aynen. Secure büyük ihtimalle bunlar.
Size bile dönmüş olabilirler yani.
Yo geldi geldi, B geldi.
Yo yo girdiler.
Ben longa gittim kanka.
Yerde ghost'um var Ferit.
Geri döndü.
Teleport.
Okey.
TP A. Biri de window'da. Yo.
Döndün Alper'im 2 TP attı.
2 2 TP 2 TP.
Aynen.
Alper de TP attı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beyler.
Çıktım ve headshot yedim abi.
110 vurdum Brim'e.
Bir düşman kaldı.
Aldın ya.
Al bu eli, bu eli al.
Brim'in canı yok. 117 o Alper.
Lan keşke bekleseydim bir ton ölmesini.
Spike yerleştirildi.
B mi?
B B B.
Aynen be. Arka ghost vardı. Lan olsun.
Volum falan var ha. Altına baksana.
Aa şeyde destek. Kapat orayı.
Alper çek ona sıkışsın orada.
Aynen aynen. Helal Alper.
Helal.
At oraya buzu.
Bekleyeyim mi, çözebilir.
Bekle bekle kanka bu öldürüyor.
Sönsün o ateş.
Çöz şimdi. Şimdi çöz.
Haydi çöz.
Burada bitemez.
Aldım aldım.
Korkuttu.
Kanka!
Korkuttu.
Lan!
Tek tabanca.
Of.
Hesapladım hesapladım.
Of.
Sakin arkadaşlar.
Hep bunun için çalıştım.
Sıkıntı yok.
Helal.
Biraz heyecan gelsin.
Hadi hadi helal.
Biraz heyecan gelsin dedim ya.
Sattım amına koyayım. Helal!
Nice kanka.
Işık saçtı.
Aa, bunu bekliyordum ben de ya.
Bravo!
Hadi bakayım.
Biraz heyecan gelsin abi hadi ya.
Bu el 3A yap.
Kanka ben hamam bakacağım.
Geleyim ben de hamama, topu almaya çalışacağım Ferit.
Kanka smoke iste sen benden. Belki iki smoke'um var ama kanka. Ben site'dan oynayacağım, bulduğum var.
Kanka gel, sen ne anlatıyorsun ya? Şunlara long peekleyelim.
Sen mi alacaksın ben mi alayım ulti topunu?
Sen al sen al, her türlü sen al.
Sen o Vandal'ı O1'le mi aldın
Yok kanka bunlara long.
Çok eğleneceğiz.
kanka?
Evet kanka sonuna kadar. Vandalcıyız oğlum.
Sen şaşırmışsın.
Unutmuşsun çabuk. Bulldog muldog. Gel.
Kanka.
Var bura.
Koy kanka cross sağdan.
Var bir tane sağda.
Var bura var.
Açıldı.
Daha olsun.
Daha çok çalış.
Helal oğlum. Armor almış bunlar ha.
Helal.
Nice.
Var hala burada.
Kanka sen sağdan ben soldan.
Short da var, short var. Geldim Mito sana döndüm. Ferit döndüm ben.
Ben koşsam ne olur sana bakmazlar.
Sıkıntı yok bana.
Geldi geldi dash attı. Mito smoke'un içinde.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Lamba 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 lamba. Lamba bir.
Bir düşman kaldı.
Geldim oğlum.
Smoke'un içinde bir yerdeydi, buradaydı.
Smoke içinde.
Oğlum kamyonun önünde lan.
Helal.
Helal.
Helal takım.
Var mı silah önemli? Yok.
Spektre var ya başka.
Çok yayılmayın ha.
Bir topa ultim geliyor.
Daha işimiz.
Ben sana bulldog atarım Cem istiyorsan.
Olur olur alayım.
Al. Pikleyeceğiz mi Berk?
Peek kanka, full peek.
Alper. Şey yapıyorum.
Hop.
Duvarın dibinden sağ köşeye geçeceğim. Beni görmeyecekler. Sen peekleyebilirsin. Bana info verirsin. Tamam mı?
Tamam.
Gelirlerse orada bekleyeceğim ben.
Bekle kanka. Attım. Sağ kanka, bir sağ.
Yok burada.
Bir sol.
Ferit şunu alayım, ulti topum
C4
Al sen.
Sağ var kanka.
ultim gelecek.
duvardan vurdu beni. C4 şeydeydi.
Ultim hazır.
Döndüm.
Ben daha geridelerdi.
Ultim hazır benim. Sizi kaldıracağım.
Helal oğlum. İki tane biri longa gidiyordu, biri de window arkası, daha çok uzaktalar.
Nice.
Gireyim mi TP'ye sizi kaldırmak için?
Şu an değil, şu an değil. Kurarlarsa bence girersin kaldırırsın birimizi.
Bir dakika az dur.
Tamam.
Kanka bence gir TP'ye, sol duvarı çek kaldır.
Görüş kısıtlanıyor.
Bekliyorsa kanka şimdi karşıda falan. Riske atmayayım.
O zaman slow'unu at karşıya. Neyse bana ne abi.
Sight'ta biri.
Dur dur.
Takıl. <laughs>
Şu an yapabilirsin.
Aynen kanka.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Helal oğlum Ferit.
Evet.
Kaldır kanka.
Çok iyi oynamadım mı bu eli Berk? Ne düşünüyorsun? Harika değil miydim bu el?
<laughs>
Kaldırdım ya.
Kaldır ya, kaldır kaldır.
Kaldır kaldır.
Oo, size lazım mıydı?
Ekonomi yapalım.
Pencereye vandal attım.
Var var silahımız.
Okey.
Bu da savaş mı be? Çocuk oyunu.
Ben AWP çektim.
Teçhizat lazım.
Uğur gel bir de longa gidelim kanka.
Aslında
İkimi de CSGO Alex yapıyorum abi. Hazır olun.
<laughs>
CSGO mithrain yapsana kanka.
Ultim yok.
Sen sat.
O fazla olur.
Okey neyse. Tamam sıkıntı yok.
Yalan smoke atacağım Windows'a kanka, gidelim şeyden.
Peekleyeceğim ben. Alper. Ultim var değil mi senin?
Tamam.
Yok mu?
Ultim yok yok. Az önce Uğur'u kaldırdım ekonomi için. Kaldır dediler.
Temiz bura. Al abi.
Kanka ya gidelim ya Uğur. Short var. B short. Çıktım kanka.
Ben de gidiyorum.
Gidelim. Gel gel.
Sola cross'um.
Hamamı duvarladım.
O duvara çıktı.
Mid'de yakın bir yerde jet.
Gel
Uçtu havaya.
Helal. Helal.
Hamamı tutan var mı?
Hamam duvarlı. Gelemez.
Tamam. Okey.
Ha kanka şey geldi, arkan geldi.
Bir düşman kaldı.
Solundaydı Ferit. Helal oğlum ben.
Öldük lan.
Allah.
Hadi 13-0 hadi.
Panky alma. Sat onu. Al şunu.
Vay, CSGO Alex tribim kanka.
Aynen kanka. Boşuna mı jet aldık?
Berk senin vandalı versene ya.
Oha. Nefertari 67 aydır. 67. ayın kutlu olsun kral. Eyvallah hoş geldin.
Jet'in E'si her iki kill'de resetleniyordu değil mi?
Ben onu değiştirdim ya, sıkıldım.
Aynen.
67 ay ya. Gömdü.
Bende o mavi yok, moru hiç sevmiyorum ya.
Morun da efekti yüzünden aldım kanka, yoksa ben de sevmiyorum.
Bir daha bir daha.
Gel gidelim.
Ay şımardım ya. Bekliyor bir tane Ferit geride. Bayağı geride.
Onu nasıl sikeyim, nasıl vuramadım onu?
Kanka bir tane window var, bir tane long var beyler.
Kanka teksin B'ye döndüm. Bomba buradaydı gerçi ama.
Lan ben kendimi doldurabiliyorum.
Dönmedim ya. Tutar. Tutar. Farkmış lan.
Ultim var kanka. B var B var beyler.
Geri kaçtı be. Bir tane B giriyor.
Oğlum nasıl vuramadım lan? Bir window.
Ulti atayım mı kanka, dur.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Ah be enti.
İki site kanka.
Solda birisi hemen.
Galiba.
Hemen solunda aynen.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Nice.
Dirsek tarafına geçmiş olabilir bu. Ya dirsek ya bahçe.
Arkana da dolaşmış olabilir.
Dirsek.
Smoke attı lan bombaya.
Geldi adam, geldi adam.
Arkanda geldi.
10 numara. 10 numara plays'di abi.
Ne yapıyor oğlum onlar?
Kafana smoke attı kanka.
Dur çözsem çözerdim kanka.
AWP alsana AWP. Bak arkanda.
Hepinizin içinden geçerim.
Almayalım mı ya 5 AWP?
Onlar almıyorsa bile sen işini ciddiye alacaksın.
Alalım hadi. Hadi Uğur.
Atabiliyorum.
Ben almam AWP ya.
Ne diyorsun ya?
Sevmiyorum.
Uğur abi. Aa bak 13-0 ha. Roundlar çok önemli. Her round çok önemli.
Çok omelli.
Uğur o zaman bir anlaşma yapalım.
Buyur.
Sen Vandal'ı bana ver. Ulti atıp geleyim sonra değişelim. Boşuna uğraşıyorlar ya. TP'ye giriyorum kanka, ultiyle geliyorum hemen.
Hadi biraz hareket. Çıktı gitti mi?
Var mı daha?
Bir tane daha vardı short tarafında. Geldim Uğur. Değiştirmek ister misin yoksa iyi misin?
Mito sola bakıyorsun değil mi? Aynen.
Tabii tabii.
Al bunu sen bende.
Acıdı mı?
Öldü.
Sağ var. Geldi.
Bakıyorum. Hı.
Bir tane var kanka Windows'da.
ya.
80 vurmuşum. Gelmiyordu. Ama geliyor muydu lan?
Hamamı saldım ha.
Gelmiş lan.
Sage.
Hamamı şey yapıyorum.
Beyler 2 window.
Öldü biri.
Görüşürüz.
Daha var.
Bir tane daha.
Bir tane daha var.
Bir düşman
Ulti geliyor.
Helal.
Ölmedim ölmedim.
Kalmadı ki.
Bir tane daha var.
Helal.
Oy.
Bıraktım ya AP'yi. Sarmadı.
Eğleniyor muyuz gençler?
Sarmıyor ya abi.
Hayır mı?
Çok daha
Alex de sarmasaydı keşke. Alex de aynısını söylemiştir herhalde bize.
Bir 13-0 atsaydı. Oradan da gelip Alex'lere de bir 13-0.
Kanka Bind'de kazanabilir miydik? Ne diyorsun Uğur?
Vallahi hiç belli olmazdı biliyor musun?
Split kötü oldu ya.
Geçit yok.
Sağa koydum yine ben kur.
Var hamam. Hamam bir öldü.
Bay bay.
Spike bende.
Ne oldu?
Biraz da biz eğlenelim ya.
Kanka ben B'ye gelmeyeceğim bir daha.
Soldan çıkıyor Mito. Geçti sağa geçti. Aldı önünde aynen.
Bir düşman kaldı.
Önünde Berk direkt. Helal.
Yok.
B gelmeyeceğim mi kanka?
İşte bu yüzden bir takım.
Kanka ben TP'ye giriyorum herhalde.
Oğlum röportajda ne diyeceğim ben şimdi adamlara?
<laughs> Ne koyduk ama be.
Öyle şov yapmaya benzemez bu oyun işleri de Alper. Anladın mı?
Tamam.
Sonra
Şey de biz
Onlar
linç ye.
ısınmamıştık ve Alexer elimizden ucuz kurtuldu be.
dans et. <laughs> Abi ben de hiç ondan karıştım.
<laughs>
Hayret, hiç fena değildi.
Onlar oyun oynamayı bırakıp dans etmeye devam etsinlerdi Alper. Hadi eyvallah de sonunda da.
Çekilin yolumdan.
Adam şey geliyor kanka. Pencere geliyor. Yarak gibi ateş bile edemiyorum adamlara.
Bakın şimdi.
Oo, B Akbil oldu.
Ne oldu abi?
Girdiler ve yaptılar ha.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Bir taldır geldim arkandan ama bir düşman.
Bir düşman kaldı.
Allah kahretmesin seni. Burada burada camda.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Aha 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 abra ben çözdüm.
Nice.
<laughs>
Kanka gitmiyor ya.
Senin için.
Helal.
Oo, bize lazım mıydı?
Kanka adamı korkuttum orada Nusret stili.
<laughs>
Heh, bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
AWP'yi atsam mı ya? Var mı isteyen? Bir şey aldıysanız satın geri atayım.
At yere.
Yok kanka sarmıyor değil mi?
At yere oğlum.
Evet, beklediğim gibi olmadı.
At yere değiştirirsin.
Eğlenmedim çok.
Oo, Heaven'a koysana. Heaven'a geçen AWP alır.
Uğur ne oldu? Sarmadı Window. Gel
Ben
10 numara
beraber
şuraya bir tane
fikirdi.
gidelim bir.
Sarmadı kanka ya.
şey atayım ya. Şuraya saklayayım.
Kanka şuraya at ulti şeyini, smoke'unu.
Nereye?
Buraya kanka. Atayım flash, çıkalım alalım.
Yok gelmiyorum ya.
Buraya gene yok.
Helal oğlum.
Sağda bir tane. Bir tane. Bir tane daha var.
Nice.
Soldan gelecek sanırım.
Bir düşman kaldı.
Helal Uğur.
Helal. Helal.
Lalur.
Helal. <laughs> Abi
<laughs>
<laughs>
bunlar gelecek.
Aa,
İlk maç bunlar gelse var ya, ikinci maç yok ederdik ya.
Moral bunlara moral kasacaktık kanka.
Evet abi.
Şimdi şeyi kalmadı.
Mito.
Heh.
Gözlerimin içine bak. İyi bir oyuncuysan açılır no scope vururuz. Ölürsen kaldırırım hadi.
Niye gaza getiriyorsun şu an?
Hadi vurdun vurdun hadi. Ultim var.
Oğlum bu gitmiyor ki. Quick scope atayım.
Geldi geldi.
Oh yeah.
Omuzuna yedi. Omuzuna yedi.
Bendeler, aman var.
Berk PK movie ya.
Yaralı.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal.
Ne oluyor abi? Ne oluyor ya?
Biri bende, biri bende. Berk benim killleri çaldı ya.
Bunlar da var turnuvada. CSGO Alex da var işte.
<laughs>
<laughs> Berk eğleniyor mu?
Berk Cypher'ın acısını çıkarıyor ya.
Mikrofon kapalıymış ya.
O B'deki günlerin acısını çıkarıyor şu an. Berk gireceğim mi TP'ye bir daha? Ona göre çıkacağım buradan.
Yok kanka, bu sefer düz solo rush. Long rush'ı attım.
3 tane, 3 tane.
Düşman yerde.
Hamam koşuyor, hamam koştu koştu hamam.
O neymiş kız?
Uğur ne yapıyor? <laughs>
Uğur adam mı var orada?
Helal.
O da oradaydı. Hamamdaydı, hamamdaydı.
Hamamdaydı. Ay.
Helal.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Taraf değiştirmeden önce son
Şey söyleyeceğim.
Taraf değiştirip pistol round'unu kaybetmedik mi?
Oradan da maçı vermedik mi?
Alexler bunlara bir el verir ha. Alexler bunlara bir el verir. O yüzden 13-0 yapalım biz.
Evet, makara falan yapacağım derken kaybederler.
Alex 1'e 5 oynasa onlara kazanamaz mı?
Abi bir şey diyeceğim. Alexler maç kaybetmeyecek. Sorun orada.
Bunların diye bizim şimdi bir maçımız mı kaldı?
Bakalım flash'ını attım.
Aynen.
Bir maç.
Ulti attılar alamadı ya.
Ultim hazır.
Gel kanka gel.
Ferit'e ulti atacağım.
<laughs> Ya solda arkada oldu.
Kanka ne saçma ya.
Bir düşman kaldı.
Aa solundaymış. Abi bıçaklar çok saçma ya.
Cem kaç kaç, adam ulti attı.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Helal.
B rush, B rush, rush B.
Şimdi bir de diğer maçı bekleyeceğiz değil mi biz?
Okay, we win this match because of punkylol. He's amazing player.
Ya ne amazing.
Kanka
Amazing.
Amazing team leader.
Abi şu an Alexler 6-0 gidiyor.
Ne var abi, biz 12-0 gidiyoruz abi.
Abi ya,
Dik ya. Dik ya.
Direkt 5 window atlayalım gelin ya beyler. Vallahi hiç uğraşmaya değmez. 5 window atlayalım direkt Barzo Gaming.
Abi turnuvada erken final yapmışlar ya.
Bas gaza, bas gaza.
TP'yi direkt duvarlayacağım.
Direkt koşun ya.
Longa smoke kim attı?
Eyvallah kanka sağ ol.
TP gelemez, gelemez, gelemez.
2 long pick dedi kanka. Keşke ben de elinden gelseydim.
Verdik mi ele?
Aha.
Verdik verdik.
Hadi Mito.
Ayakta kalan son
Allah.
Hadi Mito.
Aa.
Dedim abi dedim, böyle olacağı belliydi zaten.
Kanka longa bir smoke geldi diyorum, acaba Uğur mu attı bunu fake için?
Nasıl da çaresizler.
Yok ya, ben atmadım.
<laughs>
Adam
mı? Kanka. Adamlar pik atınca 3 kişi anladım onu zaten.
<laughs>
Alıyorum bombayı da.
Unutan.
Alsana sen.
Yarın.
Alper alsana.
Aldım.
Nasıl verdik ya?
Adamlara öyle ez yazdırırsınız işte.
Peki 13-12 kaybetmemiz yok mu?
Var mı?
Var mı?
Şimdi o bana vuranları izlen abi.
Çok güzel. Ver. Şimdi birlikte çıktık.
Nerede? Lütfen.
Diğerine de 108 vurdum. Hamam.
Suayd'ın soluna.
Yük kalmadı ki.
Nereden vurdu kanka o çakal
Heal var mı?
Hamam.
Hamam tarafı.
Afiyet olsun.
Helal oğlum.
Nice.
Sat arkasına.
Kanka sola dikkat et lamba.
Gel TP atalım ya. Bizimkiler girdiler.
Heaven.
Kanka. Keşke Alex'e de böyle vursaydım Panky.
Let's go.
Arka var galiba. Yo. Nerede bu?
Bıçak bıçak. Bir daha vermedik mi bıçaklayıp?
Nerede nerede? Bart neredesin oğlum şurada?
Shortta shortta. Ah be.
Eli bende.
Saldıranlar kazandı.
NT kanka NT.
Okay, GG. Mithrain is very handsome and
Oh, thank you man. Instagram dersen Cem Karakoç diye mutlu olurum.
and Penky lead us. Uğur kanka bir şey diyeceğim.
Abi ne oldu şimdi?
Penky mi diyeyim, Punky mi diyeyim?